Merhaba arkadaşlar. Nisan şu an peluşlarıyla oynuyor. Gördüğünüz gibi Nisan'ın bir sürü peluşu var, büyük büyük. Nisan şu an en büyük peluşuna dokunuyor. Bakın, evet. Aa, minik fare alıyor. Anneciğim, fareyle mi oynamak istiyorsun? Kocaman peluşlar değil mi Nisan? Şu an Nisan hangisiyle oynayacağını şaşırdı. Burada şirinlerden Aşçı Şirin var. Bakın çilek kız var hemen yanında. Onun yanında bir köpekçik var. Hav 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 hav. Hav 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 hav. Merhaba Nisan. Benimle oyna, beni sev. Hav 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 hav. Hav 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 hav. Beni sev Nisan. Benimle oynama Nisan. Nisan nereye anneciğim? Nisan şu an nereye gidiyor? Ayağa kalkmaya çalışıyor.
Hadi. Hadi peluşlara doğru adım at babacığım. <laughs> Hadi gel.
Nisan. Gel bebeğim. Gel gel gel. Bak burada peluşlarım var. Oynasana anneciğim. Bak. Bak buradaki balığı gördün mü? Aynı kırmızı balıktaki gibi. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Nisan da kırmızı giyinmiş.
Aynen. Nisan zaten kırmızı balık. Çok seviyor Nisan kırmızıyı. Çok da yakışıyor Nisan'a.
Aa Nisan bak burada fare var. Sen bunun şarkısını çok seviyorsun.
Evet. Fisher Price'de var ya.
Tikiti tikiti tak.
Fare geldi.
Saate çıktı fare. Kapı çalınca çıktı fare. Tikiti tikiti tak. Hey!
Nisan fare nasıl ses çıkartır?
Ayağa kalkacak Nisan.
Aynen, Nisan şu an oturmak istemiyor pek.
<laughs> Tikiti tiki tikiti tikiti tak. Saate çıktı fare. Kapı çalınca çıktı fare. Tikiti tikiti tak.
Nisan ne güzel değil mi o fare?
Tut burnundan.
Çok sevimli.
Tut burnundan. Vik vik. <laughs> Vik vik.
Vik vik.
Ah, ses çıkardı babacığım. Fare ses çıkardı.
Nisan, aa, bu da ses çıkartıyordu şirinler.
La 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 la. <laughs> La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Bir daha açalım mı Nisan? Açalım mı bir daha?
La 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 la.
Nisan şu an bunu çok sevdi. Ses çıkartınca hoşuna gitti. Lay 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 lay. Ne diyor kızım o? Ne diyor anneciğim o?
Farenin kapşonu varmış ya.
Aynen.
<laughs> Babacım bak kapşonu var bunun.
<laughs>
Bak kapşonlu fare.
Nisan. Nisan. Sese hemen dönüp bakıyor ya. Lay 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 lay. Bak şirinlerin orada duruyor Nisan. Hadi git al onu. Hadi kızım. Lay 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 lay. Gel hav hav al. Gel kızım. Korktun mu? Korktun mu?
Bebeğim. Nisan sen o büyük peluşu biliyor musun?
Nisan onun üstüne çıksın bence.
Bence de Nisan onun, onunla yatsın bence. Çünkü o Nisan'ın boyunun iki katı.
Yan yana koyalım hadi.
Aynen, bakalım mı? Hadi gel Nisan. Sen de ayağa kalk bakalım. Dur bakalım ayakta. Dur. Ayakta dur. Bakalım. Ayıcığın neresine geliyorsun?
Uhu!
<laughs>
Elinden tut gezdirsin seni babacığım. <laughs>
Bence de Nisan, bakar mısın? Senin iki katın kadar Nisan. <laughs> Sarılayım mı ben buna? Bence ben sana sarılayım Nisan. Gel sana sarılayım. Nisan şu an köpeciğine gidiyor. Gel kızım. Bak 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 ben buna sarılıyorum. Gel. Gel sen de gel. Beraber sarılalım. Nisan. Nisan. Nisan şu an kameraya ulaşmaya çalışıyor. Nisan. Aa! Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sen de sarıl al. Sarıl sarıl sarıl. Hadi beraber sarılalım Nisan. Nisan. Bu kocaman. Nisan ayıcığın altında kaldı. Bakalım çıkabilecek mi?
Babacığım ne durumdasın?
Ayıcığın altında mı kaldın? Bakalım çıkabilecek mi? Çıkabilecek mi ayıcığın? Vallahi kaldırdı attı. O zaman sana bir tane daha küçük ayıcık verelim. Gerçi çok da küçük değil ama.
Çup çup çup.
Nisan bak burada bir tane var. Bırak bırak bırak.
Aa, küçük kurbağa şarkısı.
Nisan. Küçük kurbağa küçük kurbağa kuyruğun nerede?
Nasıl seviyor bak.
Kuyruğum yok kuyruğum yok yüzerim nerede? Nisan. Bu arada Nisan'ın en çok sevdiği şarkı Kuvak Vak arkadaşlar. Kuvak vak vak kuvak vak vak kuvak kuvak kuvak. Tabii benim kötü sesime rağmen Nisan oynuyor yani. Bebeğim. Bak bu Nisan. Nisan. Bebeğim.
Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak vak. Hani anneciğim videoda da hani zıplıyordu ya kuvak vak. Hoppala. <laughs> Nisan hop yaptı. Hop yaptı. Şöyle yapalım da Nisan düşmesin.
Hadi onun üzerine yat sen.
Hadi yat bakalım. Lay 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 lay. Ah, bak küçük balık. Kırmızı balık geldi, kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Açalım mı bunun şarkısını bir tane daha? Ses çıkınca çok ilgisini çekti ya. Al kızım. La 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 la. Hadi o zaman şirineyelim biz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye. Bye bye de babacığım.
Bye bye.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo.